Selam aleyküm diye giriş yapıyorum.
Aleyküm selam.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir videoyla ve Ekürüm
Akurum. <laughs>
Çiğdem'le birlikteyiz. Bugün yeni bir konuğumuz yok.
Bugün yeni bir konuğumuz yok.
Ama bugün Çiğdem ne çekeceğimizi bilmiyor.
Evet, bugün ben de bilmiyorum.
Evet, bugün sana test yapacağım Çiğdem.
Heyecanlıyım. Ne testi? Heyecanlandım.
Evet, sana bugün kişilik testi yapacağım. Ne kadar kişilikli bir insan olduğunu gözler önüne sermek <laughs> istiyorum.
Peki. <laughs> Ne kadar olmadığımı. Tamam, yapalım.
Evet, bu testin adına Rorschach doğrusunu telaffuz edemedim. Böyle bir test söyleniyor. Mürekkep testi de denilebiliyor. O zaman ilk soruyla başlıyorum. Çiğdem, önündeki fotoğrafa iyi bakmanı istiyorum. Burada ne görüyorsun?
Burada ne görüyorum? Bence burada şey var ya aslında ya, <laughs> sinek. Ben yarasa demek istiyorum.
Yarasa diyorsun.
Niye karar veremiyorum? Kelebek ya. Yok yok, yarasa yarasa. Hayır hayır, kelebek. Son kararım.
Peki bu fotoğrafta ne görüyorsun?
Kadın figürü görüyorum bence. Kadın var.
Tamam. Üçüncü fotoğrafımız.
Penguen var gibi. Aa, bu şey ya, goril.
Tamam. Peki dördüncü fotoğrafa geçtik. Burada ne görüyorsun?
Renkler çok güzel.
Değil mi ya ben?
Ama ne derim ya, röntgende bir kelebek. <laughs> Hiçbir şey. <laughs>
Tamam. Hiçbir şey diyorsun.
İskelete benziyor bu. Ya da şuradaki hayvanlar.
Ben burada bir sürü şey görüyorum ama bir dahakinde söyleyeceğim.
Ben de bir sürü şey gördüm. Evet, dört farklı hayvan var ya. Ha, dört ayaklı bir hayvan. Evet, dört ayaklı bir hayvan var. Yani şunlar.
Tamam.
Burada ne görüyorum? Bir patlamaya çok benziyor. Evet evet, patlama bu.
Tamam. Burada ne görüyorsun?
Tinkerbell. Tinkerbell miydi o? Bence burada kadın figürü var. Aslında surat var. Ama evet evet, şey ya. Suratlar bu. Yani baksana, bir içe bakıyorlar, bir dışarı bakıyorlar. Burada kar tanesine benziyor. Böyle kar aklıma geldi ya, yılbaşı falan. Hiçbir şey. Ya denizaltı derim ya. Denizaltı olsun. Ha bak, burada dans ediyorlar. Kesinlikle. Ha, iki insan işte. Bu kesinlikle bir uçan bir şey. Kelebek veya güve ya.
Oo, renkler çok güzel. Bu kartta ne görüyorum? Aslında bu kartta hayvan suratı da görüyorum. Böyle iç içe geçmiş iki tane. Şey, kedi ve köpek ya.
Gerçekten mi?
Evet, bak burada kedi var. Burada köpek var.
Test sonucumuzu açıklıyorum. Hazır mısın?
Hazırım. <laughs> Gelme beni.
Hamdi Bey hazırsa teklifini alalım. Evet, senin yaptığın mürekkep testine göre sen
Ben. <laughs> Gelme hadi.
tamamen
Heyecanlandım.
normalsin. Çok sağlam bir ruhsal yapın var.
Normal.
Kendini çok iyi tanıyorsun. Sınırlarını ve potansiyelini de çok iyi biliyorsun. Sağlam bir karakterin var. Hayatın tam bir denge halinde ve dengeni bozan şeylerden alabildiğine uzak duruyorsun. Kısaca zihninde hiçbir sorun yok ve her şeyden önemlisi kendin olabiliyorsun.
Vay be.
Bence çok doğruydu.
Doğru muydu? Biz kaç yıllık arkadaşız? Hadi sohbet edelim. <laughs>
Ya sokağa çıkma yasağı olmasa ederdik de maalesef.
Aa, evet. Evet, sıra bende.
Evet, sıra bana geçti. Bu arada ben de bu testi yapmadım. Gerçekten yapmadım. Ben burada kelebek görüyorum.
Peki. Burada.
Gülen surat, gülen surat görüyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bence de gülen surat var.
Gülen surat, evet. Bu çok korkunç ya. Böcek gibi duruyor ya. Yaban domuzu demek istiyorum. Bu fotoğrafta da yengeç görüyorum, yengeç. Kesinlikle yengeç.
Sence test nasıl gidiyor şu anda?
Bilmiyorum ama yani kişilik bozukluğum olduğu konusunda teste gerek yok bence. İskelet sistemi gibi bu ya. İnsan akciğeri görüyorum kesinlikle. Ben burada ne görüyorum biliyor musun?
Ne görüyorsun?
Ben birbirine bakan iki deniz atı görüyorum.
Bence sende romantik bir şeyler çıkacak sence?
Deniz atı ya, kesinlikle deniz atı. Nereden?
Bilmiyorum, bence romantik bir şeyler çıkacak. Varsa tabii öyle bir şey. Peki burada ne görüyorsun?
Burada ne görüyorum biliyor musun? Tam olarak tanımlayamadım ben.
Tekrar bak istersen.
Yok, çıkaramadım. Görmüyorum bir şey. Gördüğümü tam olarak tanımlayamıyorum.
Bence ruhsal bozukluğun çıkacak. Burada ne görüyorsun?
Hayvan postu. Burada da şey ya, mesnevi şeyleri var ya böyle kafalarını takıyor ya Mevlana. İki insan olduğu kesin ya, iki insan.
Farklı bir bakış açısı. Peki burada ne görüyorsun?
Peki burada ne görüyorum? Ay, bu var ya, melek kanadı. Evet.
Canavar. Vallahi canavar gördüm ben yani. Çünkü hayatımda çok canavar gördüğüm için benzetiyorum. Testimi bitirdim. Acaba ben nasıl bir kişiliğe sahibim?
Hazır mısın Sayın Özlem?
Evet.
Sen tamamen normalsin.
Aa, hadi canım. Nasıl olur ya? Çok şaşırdım. Cidden çok şaşırdım ya. Ben normal olamam ki.
Diyor ki tamamıyla normalsin. Çok sağlam bir ruhsal yapın var. Kendini çok iyi tanıyorsun. Sınırların ve potansiyelini de çok iyi biliyorsun. Sağlam bir karakterin var. Hayatın tam bir denge halinde ve dengeni bozan şeylerden alabildiğine uzak duruyorsun. Kısaca zihninde hiçbir sorun yok ve her şeyden önemlisi kendinde olabiliyorsun.
Hah.
Videomuz küçük bir test yapalım dedik. Demiş yani Özlem. <laughs> Benim de buraya gelince haberim oldu.
Evet.
<laughs>
Yani çok ani verilen bir kararla kişilik bozukluğumuzu ortaya koymak istemiştim. Fakat bu testi hepinize öneriyorum. Gerçekten çok eğlenceli oluyor. Mümkünse uzman kişilerle yapmanız sizin tedavi olmanız açısından daha büyük önem arz ediyor.
Testlere inanmayın çünkü normal değil. Normal değil yani. Görüşmek üzere. Çok seviyorum seni. Kendinize dikkat edin. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
<laughs>
Hoşça kalın.